Evet arkadaşlar, karşımızda periyodik tablo ile ilgili çok güzel bir soru var. Gelin birlikte bu soruyu pratik bir şekilde çözüp göz atalım arkadaşlar. Soru bize diyor ki X, Y, Z ve T harfleriyle temsil edilen elementlerin periyodik tablodaki yerleri aşağıda verilmiştir. Bu elementlerle ilgili ifadeler hangileri doğrudur? İlk önce bu elementlere bir bakalım arkadaşlar. X ile gösterilen element hidrojen. Hidrojen 1A grubunda bulunur arkadaşlar. Ve 1A grubunda bulunan istisna bir durumda arkadaşlar. Sadece A metal olan tek element hidrojendir. A metal özellikle. Z ile gösterilen metal özellikli bir element arkadaşlar. 3A grubunda bulunur. Y ile gösterilen 5A grubundaki A metal sınıfında bir elementtir. T ile gösterilen 8A grubunda bulup A metal element sınıfında bulunur arkadaşlar. X birinci periyot 1A grubu, Y ikinci periyot 5A grubu, T de ikinci periyot 8A grubu ama A metal sınıfında yer alabilir arkadaşlar. Z ise 3. periyot 3A grubu. O zaman öncülere bakalım. X ve T elementleri A metal sınıfında mıdır? Evet arkadaşlar. X ve T A metal sınıfındadır arkadaşlar. Her ne kadar T 8A grubunda bulsa arkadaşlar ama A metal sınıfında olduğunu unutmayacağız. Denemelerde bu tarz öncülü sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci öncül Z elementi yarı metaller sınıfında mıdır? Hayır arkadaşlar. Z elementi metal sınıfındadır arkadaşlar. İkinci öncülümüz yanlış. 3. X elementi Y elementine göre ısı ve elektriği iyi iletir mi? X elementi Y elementine göre ısı ve elektriği iyi iletmez arkadaşlar. Ametaller ısı ve elektriği iyi iletmezler. Isı ve elektriği iyi ileten element sınıfı metallerdir. Dördüncü öncül T elementi oda sıcaklığında gaz halinde midir? Evet arkadaşlar. Soy gazlar ve ametaller oda koşulunda gaz halde bulunur. Hatta soy gazlar zaten gaz haldedir. Ametal dediğimiz 4, 5, 6 ve 7A grubundaki elementler katı, sıvı ve gaz halde de bulunabilirler. Dördüncü öncülümüz de doğru. Cevap 1 ve 4 olması gerekiyor. A şıkkı arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde bulmuş.